%47 alanlar mahşer yerinde ama hepsinin ayağına asmışlar kandili. Hepsinin ayağında kandil. Kandil abi eski zaman tabii, buna şey diyelim, ampul diyelim.
Neden?
Demişler ki hocam herkes başka yeriyle demiş günah işliyor, bunlar nasıl ayaklarıyla yapmış bu işi? Demişler ki zamanı demiş ki bunlar demiş o ayaklarıyla çok bok karıştırdılar demiş. <laughs> Öyle karıştırıp karıştırıp duruyorlar. Ah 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 ah. O günleri de göreceğiz. Çok da utanıyorum. Kalkmışlar bu ülkede bir dönem anti-emperyalist diye sevdiğimiz, destek verdiğimiz, gazetelerinde, dergilerinde yazılar yazdığımız milli görüş diye bir şey. Milli görüş bir kişi kaldı. Necmettin Erbakan Hoca evinde oturmuş. Onun dışında herkes de bunların rayına girmiş. Türkiye'de büyük kitleleri Irak'ta niye Müslüman öldürmedin diye cezalandırırken milli görüşten yüzlerce çocuk, gazeteci, yazar da bu AKP iktidarın eteklerinde ve yanlarında duruyor. Bugünlerde mi görecektik? Amerika Türkiye'de büyük bir tertip içinde, hepiniz görüyorsunuz. Asılsız iddialar, sonuçlanmayan mahkemeler, hepiniz gözle görüyorsunuz. Ne için bu cezalandırıyoruz biz? 1,5 milyon Müslümanı öldürmediğimiz için, yardım etmediğimiz için. Ve şimdi düşüncesine, fikrine, duruşuna çok da saygı duyduğumuz milli görüşün 100 milli görüşten 80 tanesi hoca tertemiz, onu bir kenara koyuyorum. Ve bütün bunlar bunların yanında duruyor. Türkiye utansın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ben her zaman için söylüyorum. Bu toprakta genç çocuklar, o internet sayfalarını yazan, dergiler çıkartan genç çocuklar, bunların kafalarını kim çeldi? Kim çeldi? Kim kandırdı bunları? Ya da sen bir siyasi partisin. Türkiye'de siyaseten olup biteni niye göstermiyorsun? Kendi gençliğine, kendi halkına. Hoca olsaydı gösterirdi. Erbakan Hoca olsaydı gösterirdi. Bunlar gösteremiyorlar. Türkiye'de büyük bir tertip var. Ne yapacaklar? Sizi Osmanlı yapacaklar. Amerika'nın emrinde Irak'la Afganistan'da gidip Müslüman öldüreceğiniz, onların kahyasını yapacağınız. Tertibiniz bu. Türkiye'deki laikleri de Godis'e <laughs> içeri alacağınız, sileceğiniz, omurgasını kıracağınız, yani böyle bir plan.
Evet, eski Başbakan Erbakan'ı anmışken bir de 28 Şubat'ın yıl dönümünde açıklamaları aslında önemliydi. 28 Şubat Amerika'nın işiydi dedi. Bir taraftan öyle bir açıklama var. Bir tarafta da bu son yaşanan operasyonları 28 Şubat'ın rövanşı olarak görenler var. Bu nasıl değerlendirmek lazım?
Ya böyle de var, öyle de var. Artık bunları şey yapmıyor. Ben 28 Şubat'ta cezalar almış ve çok sert yazılar yazmışım. Bu çevik birlere karşı çok da cezalar aldım. Şimdi bizim kültürümüz şeydir, altta kalan kültürüdür. Yani bu Anadolu'nun kültürü de öyledir. Hakkı yenen, altta kalan, Sahipsiz olan, avukatsız olan. Dünyada denge böyle de kurulur. Yani bizler dilimizi, gücümüzü, kelimelerimizi, neyimizi biliyorsak bunu sürekli fikrine zikrine bakmayız. Kim dayak yiyorsa, kim alttaysa onun yanındayızdır. Bizim şeyimiz odur. Her dönem başka bir dönem gelir, başka bir şekilde olur. Biz yine altta kalan. Çünkü yazarlık altta kalandan yanadır. Sahipsizden, avukatsızdan, değil mi? Bunlardan yanayız. Herifin Amerikan ordusu var, savcıları var, paraları var. Biz de bu avukatsızların, sahipsizlerin, değil mi? Kelimelerimizle destekleriz. Bizim gücümüz budur. Bunlar ekranda konuşur. Bunları çok ciddiye almayın. Konuşur bunlar. Yani bu Trabzon'un çok meşhur bir delisi vardır. Deli İzzet. Çok da sevilir. Bana hırpani bir giyinim vardır. Saç sakal karışıktır. Bugün İskenderpaşa Camii önünde, meydanda böyle gezer durur. Çok da sevdiğimiz bir insandır. Bizi de tanır. Şimdi bu İzzet Özkan Sümer başkan olduğunda gitmiş Özkan'a bağırmış yüzüne karşı. Özkan, Özkan başkan oldum, başkan oldum, başkan oldum, başkan oldum böyle şey gibi bağıra bağıra. Özkan da böyle bir dönmüş. Bunu tabii tipinde görünce ya demiş bu teknoloji ne kadar gelişti. Çöp tenekeleri bile konuşuyor. Şimdi ben ekrana bakıyorum. Teknoloji gerçekten gelişti. NTV'lere, CNN'lere, buradaki benzer televizyonlara bakıyorum. Çöp tenekeleri o kadar gelişti ki çöp tenekeleri konuşuyor. Benzin bidonları konuşuyor. Zeytinyağı tenekeleri konuşuyor, peynir tenekeleri konuşuyor. Durumumuz budur. Bunların ağzına bakıp oymuş, buymuş, şuymuş. Çok da inandığım şeyler değildir. Zekaları ne, fikirleri ne? Geçen bunlar kayda girsin diye söylüyorum yani. Onlar için değil. Bu 5 yıl sonra bu program izleneceği için. Nazlı Ilıcak hanımefendi Mevlana'dan diye bir yazı yazıyor. Mevlana'dan. Sonra ertesi gün Can Dündar diyor ki yazı benim diyor. Biz de merak ettik, baktık yazıya. Ya Nazlı Ilıcak 40 yıl, hatta 45 yıl, hatta 50 yıldır yazarlık yapan birisi. 45 yıldır yazarlık yapan bir insan Ahmet Kaya vari bir yazı ya da bir Cezmi Örsöz vari ya da Can Dündar vari bir yazıyla Mevlana'nın yazısını ayırt edemiyor, oraya koyuyor. Yazıya da baktım, Can Dündar kaliteli bir yazardır.
Evet.
Ama o yazı düzgün, çok da kaliteli bir şey değil. Yani böyle Ahmet Kaya vari bir yazı. Namusumu ekmeğimle, ekmeğimi namusumla kazandım falan, ona benzer cümleler var. Bu cümlelerle Mevlana'yı karıştıran bir insan. Yani okuma yazma bilmeyen insanlar 50 yıl orada başımızda bu bütün yorumlar yapıyorlar. Salata doğruyorlar akşamları bize. Beyin.
İnternetin azizliğine uğradım diye savundu kendini.
Yani bunlar bu insanları yani gün geçtikçe halkımız da saygılı bekledikçe hem dış politikada hem de yazarların bu işte şunları da tutuklayın demesi, bu cahillikleri, bu yalakalıklar, bunlar fokurduyor.
Çok çok zor günler yaşıyoruz ama bu günlerde bir de yaraları görürsün, trajedileri görürsün. Kim pislik içinde, kim ihanet içinde, kim seni satmış, kim kime, değil mi, kul köle olmuş, bir de bunları görürsün.
Hı hı.
O yüzden bereketli günlerdir. Toplumlar kendi mukavemetlerini ve kendi güçlerini büyük inişlerde ve büyük çıkışlarda, ya bir savaş anında, ya bir kırılma anında, ya bir çatışma anında, büyük trajedilerde çıkar insanın kalitesi. İnsan mısın? Ölümde, yangında, işgalde, yolsuzlukta var mısın? O gün varsan insansın. Düğünde varsın. Ekranda salatayı doğruyorsun. Lafı yuvarlıyorsun. Ama bu ülkenin kaderini, trajedisini belirleyen, ilgilendiren, değil mi? Bu yerlerde asla yoksunuz. Oyunda oynaşta var, ülkenin kaderinde yoksunuz. Ya da yabancı bir tertibin içindesiniz. İşte yüzlerce iş adamımız. Nerede bu iş adamları? Neredeler söyler misiniz? El ovuşturuyorlar, paracıklarını sayıyorlar. Televizyonları var, her şey normalmiş gösteriyor. Yani Ferit Şahin Bey'e teşekkür ederiz. Kaç milyar dolar olmuş? 5 milyar dolar mı? Forbes dünya listesine girmiş. Görevleri her şey normalmiş diye gösteriyorlar Türkiye'ye. Türkiye halkı da inandı efendim sizin spikerlerinize, yazarlarınıza. Sarıkamış dağlarında Türk ordusu zirve yapıyor. <laughs> Özel toplantı yapıyor. <laughs> Ankara'da millet birbirine girmiş. Bunlar tabii her şey normalmiş diye bir görüntü veriyorlar. Türkiye halkı bunları görüyor. İş adamlarını gördü, mizahçılarını gördü, yazarlarını gördü. Akşamları halkı ayıltanları, uyutanları gördü, satanları gördü. Bunların hepsini gördü. Şey dedi ki, Tayyip'in arkadaşlarından, yanındaki adamlardan biri anlatmıştı bana yıllar önce. Rusya'ya gitmiş. Tabii Rusya'da da Perestroika, Gorbaçov var, ünlü açılımcı. Yani bizimki onun yanında hiçbir şey kalır yani. Gorbaçov bu. Gorbaçov tabii onlarda bir peygamber lekesi mi diyorlar, böyle bir leke oluyor. Enver Paşa'da da var böyle alnında bir leke. Yani işaret edilmiş adam gibi, öyle eskiden beri mitolojilerde o çok önemlidir. Demiş ya adam demiş açılım yaptı ama demiş bizden şey demiş fazla bir tarafı var demiş. Şurada bir lekesi var demiş, işte peygamber lekesi var demiş. Hani özenmiş gibi.
Hı hı.
Öyle laf geçmiş. Şimdi ben de ona diyorum ki çok üzülmesin Sayın Tayyip Erdoğan Bey. Çok üzülmeyin alnınızda bir leke yok diye. Öyle bir doğuştan, kudretten bir leke yok diye. Allah sizi tertemiz yarattı. O yüzden şükredin. Ama bugün o alnınızda Silivri'nin gölgesi düşüyor. Silivri'nin lekesi var. Deniz fenerlerinin lekesi var. Bu tertiplerin lekesi var. Allah sizi tertemiz, alnınız tertemiz yarattı. Tertemiz bir çocuk gibi yarattı sizi. Ama siz ne yaptınız, ne ettiniz? O alnınıza bu lekeleri, bu Silivri lekesini, bu mahkemeleri, bu Ali Gram Başkesen, bu gaddar, Bu deniz fenerleri, bu lekelerin hepsini geldiniz ve bu halka şey yap yani. Bunların lekesi yüzünüze düşüyor. Çok üzülmeyin aldığım şey diye. Gorbaçov gibi bir şey yok diye çok üzülmeyin.
Peki Nihat Bey, daha konuşacak çok konu var ama kısa bir ara verme zamanı geldi.
İkinci bölüm konuşuruz. Fazla bağırarak çağırarak gitmek istemiyorum. Biraz oynaya zıplaya gidelim.
Peki.
Saygımızı bozmayalım.
Bugün çok umut dolu konuşuyorsunuz zaten.
Neyse, lafımı söyleyeceğim yalnız.
Devam edeceğiz.
Lafımı söyleyeceğim.
Hı hı.
Bir güzel bir laf var. Bunlara ben bu lafları hayatım boyunca bu lafları söyleyerek geldim ben. Nereye gidecekse oraya gidecek diye geldim. Ben bağımsız bir yazarım. Türkiye'ye bağımsız bir yazarın ne olduğunu görecek. Ben bir örgüt, bir parti, bir şey değilim. Bu yazarların hepsiyle bugün değil, 10 yıl önce de 15 yıl önce de bu liberal, faşist, Gestapo yazarları afişe ediyordum. 100 bin satan bir dergide, Leman'da. 17 yıl aralıksız bunları afişe ettim. Ölene kadar da afişe edeceğim. Böyle onun parasını al, parasını al. Bunlara ben tokatı atmadan buralara gelip, ben burada zaten bir şey aldım yok. Ben bunlara bu tokatı attığım için burada konuşuyorum.
Evet, biz de sizi...
Bizim Karadeniz'in çok ünlü bir kemencesi var. Şimdi bu bizim jenerikte de türküsü olan bizim köylümüzdür.
Hı hı. Çok merak ediliyor o türkü.
Kör Hasan, lakabı Kör Hasan, ismi Hasan Tunç. Bizim köye yakın bir köy, bitişik köy. Bir gün Hasan Tunç 70'li yıllarda öldü Hasan Tunç. Bu ünlü Karadeniz türkülerin hepsi onundur yani. Bu işte dünyayı gezelim falan.
Hı hı.
Bir gün Hasan